Arkadaşlar e, muhkem müteşabih e, ile ilgili o konuyla alakalı sorulara devam ediyoruz. Mutlak müteşabih ne demektir? <clears throat> Sorumuz bu. Mutlak müteşabih, kesin müteşabih, tam müteşabih, yani anlamı bilinemeyen e, demektir. Mutlak müteşabih arkadaşlar şöyle diyebiliriz. E, yani ne kadar zaman geçerse geçsin, e, hem alimin hem cahilin hem bin dört yüz yıl önce yaşayanın hem bugün yaşayanın e, aynı e, ilim seviyesinde olduğu, aynı bilgi seviyesinde olduğu ve e, onunla ilgilenmenin daha fazla e, malumat sağlamadığı alanlar diyebiliriz. Yani insanın e, kapasitesini aşan, insanın e, akıl e, kapasitesini aşan e, konulardaki e, inançla alakalı ayetlere biz müteşabih diyebiliriz. Mesela e, Allah Teala'nın değil mi görmesi, e, işitmesi yahut Allah Teala'nın arşa istivası yahut ma, e, ahiretle alakalı mesela terazi amellerinin tartılması, işte sırat köprüsü. Bütün bunlar nedir arkadaşlar? Mutlak müteşabihtir. Yani yahut sura üfürülmesi, o surun nasıl bir e, varlık olduğu, nasıl bir nesne olduğu. Bunların hepsi e, nedir? Mutlak müteşabihtir. Yani bu konuda e, alimin cahilden çok bir üstünlüğü yok. Çünkü bu konudaki naslar sınırlı ve genellikle mecazi ifadeler, daha alegorik anlatımlar var. E, ben e, bu ayetleri e, biraz e, açıklarken kör örneği örneğini veriyorum. Nasıl ki anadan doğma bir kör e, e, kırmızı rengini anlayamaz. Ne kadar haftalarca, aylarca anlatsan da kırmızı rengini anlatamazsın. Ama kör e, bir ameliyat geçirse, gözleri görüyor olsa e, bu kırmızı renkleri desek anlayabilir. Müteşabih ayetlerin çoğunluğu da böyledir. Yani biz kendi kapasitemiz itibariyle bunu anlayamayız ama ahirette aa terazi buymuş, işte sırat köprüsü buymuş, onu e, aynı o körün durumu gibi anlayabiliriz. Ama onun dışında müteşabih, mutlak müteşabih kısmıyla uğraşmak, e, mesela kıyametin ne zaman kopacağıyla alakalı e, düşünmek, hesapla, hesaplamalar yapmak e, vesaire, bunlar e, mutlak müteşabihin e, kapsamında olduğu için boş uğraşlardır. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de az önce bahsettiğimiz muhkem müteşabihten bahseden ayet-i kerimede e, فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ, kalplerinde eğrilik bulunan, hastalık bulunanlar müteşabihle e, onunla tabi olur, onunla uğraşır buyuruluyor. Dolayısıyla çünkü bu tür müteşabihle e, uğraşmak zaman kaybıdır. Çünkü insan bir adım ileriye gidemez, az önceki ama örneğinde olduğu gibi. Dolayısıyla mutlak müteşabihe e, anlamaya çalışmamız gerekmiyor. Mutlak müteşabihe iman etmemiz gerekiyor. Çünkü bir imandır, iman meseledir. Anlamadığı şeye e, iman ederek e, insan mükafata e, hak kazanır. Yani imanın bir değeri olmuş olur.
Yani bunlar müteşabih dediğimiz aklın sınırları dışındadır. Akıl dışı değildir ama anlayabileceğimiz sınırların dışındadır. Bunları anlamamız gerekmez. Allah Teala bunlardan bizi hesaba çekmeyecek ama bunlara iman etmemiz gerekiyor. Ee, evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Allah'a